Ben bir düzeltme yapıyorum. Ee, İstanbul'dan katılmıyorum ben. Ancak belki sıralamada buraya oturmuş olabilirim. Ben e, Kayseri'de yaşayan Bünyanlı bir iş adamıyım.
Peki efendim. Evet.
E, İnşaat müteahhitliği yapıyoruz. Aynı zamanda e, bu sene yeni bir iş koluna girdik. Tekstil sanayisinde e, penye üretimi ve penye e, kuma, boya ve aple işini yapıyoruz.
Evet. Hemen Bünyan'la ilgili düşüncelerinizi alalım.
Tabii benim Bünyan'la ilgili söyleyeceğim şeyler şudur efendim. Biz e, Kayserili sanayiciler olarak Kayseri'de e, arsa yönüyle çok sıkıntı çekiyoruz.
Hı hı.
Kayseri'de arsa fiyatları birinci organize sanayi bölgesinde beş milyon lira metrekaresi. Orada tamamen dolmuş durumda. İkinci organize sanayi bölgesi İncesu'ya gitti. İncesu şu anda orada dolmuş durumda neredeyse, yani kağıt üzerinde. Ben e, diyorum ve istiyorum ki biz Bünyanlar olarak Bünyan'ın gelişmesi için üçüncü organize sanayinde Bünyan'a kuralım.
Evet.
Başkanım da burada. E, tabii o, o da aynı görüşü e, katıldığına e, kanaat ediyorum ben. Eğer biz üçüncü organize sanayi bölgesini Kayseri'ye getirebilirsek, Kayseri'den Bünyan'a getirebilirsek, Bünyan'ımızın e, ekonomik katkısını e, geliştirmiş oluruz. Bünyan'ımıza istihdam alanı yaratmış oluruz bu çerçevede. Bünyan'ın göçünü önlemiş oluruz diye düşünüyorum. Ve e, sanayiciyi de bu şekliyle Bünyan'a çekeriz. Sanayici altyapısı olmayan bir yere gelmiyor muhakkak, bunu takdir edersiniz. Altyapıda ancak organize sanayi bölgeleriyle oluyor şu anda devrimizde. Onun için e, organize sanayi bölgesinin üçüncüsünü Bünyan'a kurduralım diyorum ben.
Evet.
Bunun için çalışmalara